Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün değişik bir şey yapacağız. Arabalarla işimiz yok. Eskiden olduğu gibi bazen arada bir böyle teknolojik videolar yapıyorduk. Çok teknolojik değil tabii ama yapmışken beraber yapalım diye halledelim bu işi. Şimdi efendim belki Apple diye söylememiz lazım değil mi? Marka çünkü. Apple şeyleri kullanıyorsunuzdur, bilgisayar vesaire. Ben de Apple iMac var bir tane. Bunu 3 sene önce almıştım. 2017 model iMac. O zaman alırken tabii RAM'ini vesairesini seçebiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Orijinal olarak 8 GB RAM var içinde. Ben 16'ya yükseltip almıştım. Şimdi zaman içinde işte biliyorsunuz Apple'ın stratejisini, polisisini biliyorsunuz. Yani bunlar sürekli bir update, sürekli bir update ile yavaş yavaş ürünlerini yavaşlatıyor. Onu bunu yapıyor. Aa, artık yetmiyor diyor. 2-3 sene sonra yeni ürünler almanız gerekiyor falan. Şimdi bu 2017 iMac'te RAM yükseltilebiliyor. Arkada küçük bir yeri var. Oradan RAM'i yükseltilebiliyor. Ben de o yüzden iki tane RAM aldım. DDR4. Bunlar 2400 MHz'lik 280 pinlik RAM'ler. Bunları şimdi yükleyeceğiz. DDR4. Başka bir özelliği var mıydı bunun? Şöyle hemen bakayım arkasına. Evet, bir tanesi 16 GB, iki tanesi 32 GB yani. İçinde de 16 var. 48 GB'lık RAM'imiz olacak. Şöyle bir bilgisayarın özelliği merak eden arkadaşlar illaki vardır. Ben de genelde merak ederim bu tarz şeyleri, bilgisayarcı olduğum için. <laughs> Hemen sizlere şimdi bilgisayarın özelliklerinden bahsedeceğim. Bak bak bizim kıza bak. Gitmiş touchpad'e şey yapıştırmış, etiket yapıştırmış. Evet, şuradan hemen ekran kaydımızı açalım. Ekran kaydımızdan record'a bastık. Şimdi şurada bilgisayarın özelliklerini görüyorsunuz. Big Sur varmış, 11.1'lik versiyonu. Modeli de Retina 5K 27 inçlik 2017 model, 4.2 GHz'e boost yapılmış durumda. Yani o modelini seçtim ben alırken. i7 uzun süre gitsin diye bunu aldım aslında. Ama eskisine göre biraz yavaşlama hissettim. Özellikle videoları export süresinde. Eskiden 15-20 dakikada export yaparken. Gerçi şimdi biraz bazı videoların süresi uzun oluyor. Bir de GoPro ile çekilmiş videolar özellikle uzun sürüyor. Yani 40 dakika falan sürüyor exportu. 45 dakika sürdüğü oluyor, render alındığı halde. Ama iyi diye aldık. O zamandan beri iyiydi de işte yavaş yavaş bir küçükten bir yavaşlama sezdim. Geçen gün RAM kullanımına baktım. Activity Monitor'dan da RAM kullanımı vesaire görünüyor. Mesela şu an doğru düzgün bir program çalıştırmıyorum bile. Yani bir WhatsApp var arka tarafta. Google Chrome falan var. İşte birkaç tane program. Safari niye açıksa artık. Şu handshaker'ı falan bir kapatalım.
Ha, şu an tamam, ekran kaydı yapılıyor. En çok yiyen zaten şu an Adobe Photoshop varmış. Photoshop 3 GB RAM'i Photoshop kendi başına yiyor zaten, görüyorsunuz burada. Neredeyse 3 GB. Burada da kullanılan gösteriyor. 16 GB'lık RAM'in 10.07'si kullanılıyor diyor. Gerçekte 16 GB değildir bu zaten. Hep kayıplar olur biliyorsunuz aslında, yani 15 nokta küsürlük falan. Şimdi bazen Photoshop açık, bir yandan edit yapıyorsunuz. Bir yandan Line, WhatsApp hep beraber çalışıyor. E-mailler, bir sürü sekme açık oluyor Google Chrome'da. Bilgisayar o zaman biraz sayfalar arası bir yavaşlama değil ama işte export yapacağın zaman o zaman biraz afallıyor. Dedim yani satılığa koymadan önce, yani bunu satıp dedim yenisini mi alsak? Şimdi öyle yapmadan önce en azından bir RAM'le deneyelim bu işi. Bakayım RAM'le çözer miyiz? Çünkü bilgisayarın özelliğine baktığımızda kötü değil. i7 ve 4.2 GHz'lik 4 çekirdekli işlemcisi var. Tabi yenilerinde 8 çekirdek i9'lar falan var. Alırsam ondan alırım ileride ama bunu da içine 48 GB'lık RAM koyduktan sonra sanırım iyi fiyata da satılabilir ikinci el olarak da. Kötü bir bilgisayar değil çünkü. Herkes sürekli Final Cut Pro'da işte editing yapmayacak. Ne kadar laklık ettik ya. Ne kadar laklık ettik ya. Hadi dur bir dakika. Önce bilgisayarı hazırlayalım. Evet, bilgisayarı hazırlama aşamasına gelecek olursak. Öncelikle bilgisayarın arkasındaki tüm kabloları çıkartıyoruz. <laughs> Önce bir turn off yapalım da arkadaşlar. Shutdown yapalım. Don't save, don't save, don't save. Bunu da don't save. Heh. Tamam. Şu an bilgisayar kapatılıyor. Şuradaki diğer kablolarımızı da alalım. Halen çalışıyor. Power kablosunu çekeceğim ama. Tamam. Durdu. Şimdi power kablosunu da çekebiliriz. Evet. Güç kablosunu da çıkarttıktan sonra şöyle daha önceden hazırlamış olduğumuz, benim dolaptan çıkarttığım, spor yaptığım havluların üzerine şöyle yumuşakça bir koyalım. Evet, bilgisayarımızı yumuşakça oraya yerleştirdik. Şimdi bütün işlemleri yapacağımız yer şurası. Şuraya odaklanalım iyice. Evet efendim, burada görmüş olduğunuz gibi bir tane tuş gibi bir şey var. Buna basınca iyice şu atıyor. Ama buna biraz daha iyi basmak lazım. Neyle bastıralım onu? Tabii ki makasın bir tarafıyla. Bak ne kadar tehlikeli iş var. Orada ben varım. Bir şey olmaz. Evet. Kapağımızı kaldırdık. Böyle sağdan soldan pinli güzel bir RAM kapağı. Onu kaldırdık. Şu RAM kutumuzu da bir açalım değil mi?
Kamerayı da soktuk bu dar yere. Burada iş yapıyoruz. Evet. İki tane RAM'imiz var. 16-16'lık. Markası da neymiş? Crucial. RAM'lerimizi tam olarak takılmaya hazır hale getirelim. Şöyle. Bu bir. Şuraya koyalım. Bu da iki. Siz hiç RAM mahvettiniz mi? Ben eskiden çok mahvettim. Çok derken en az iki tane mahvettim yani şu pinleri dikkat etmeden takmaya çalışırsanız, yani bir sürü bilgisayarla uğraşırken işiniz acele olabilir. Bu pinlerden bir iki tanesi zarar görürse bir daha çalışmıyor. Evet. Şimdi gelelim şu RAM'in bulunduğu yere, bu ağza. Şöyle bunu sağa sola açıp çekiyoruz. Bu geliyor ondan sonra. Şimdi bunları yanlış takmamak için bir tanesini söküp şöyle bakabiliriz. Acaba nasıl diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu kertik olan yer sola yakın olan tarafta duruyor. Bunu yukarıya koysak şöyle. Biz yine de bakıp yapalım. Ezbere yapmayalım. Telefonumuz nerede? Şu an biz acaba ışık falan niye açmıyoruz burada? Elektrik parasından mı? <laughs> Biz yine de şuradan fenerimizi açıp içine tam olarak bir bakalım. Kertik yeri net görelim. Bir sağda bir solda olmasın kertikler. Evet, diğerini yerine taktık. Bu iki slot biraz daha rahat. Burada görünüyor rahat rahat. Şöyle. Yeni aldığımız RAM'leri de yerine takalım. Az önce 16 GB diye ekranda tam göstermedim herhalde size, değil mi? Ama her şeyde görünüyordu. 16 GB diye görünüyordu ama memory yerine gitmedik sanırım o zaman. Neyse. Şimdi gider tekrar oraya bakarız. RAM'lerimizi yerine yerleştirdik. Bir sıkıntı görünmüyor orada. Kapağımızı da takalım. Kapağımızı da yerine taktık. Şimdi bilgisayarımızı deneyebiliriz. Evet. Evet, bastık tuşuna. Bakalım boot etme süresi vesairesi değişecek mi? Bırak, halıları bırak. Halı diyorum. <laughs> Havluları bırak. RAM'leri ilk defa bir gördüğü için ilk startup biraz senkronlama vesaire biraz uzun sürebilir. Normal.
3 weeks later.
Evet arkadaşlar, bilgisayar boot yapmadı. Büyük ihtimalle sebebi şeylerin çok iyi oturmamasından dolayı. Şöyle tekrar bir açıp bakalım. RAM'leri yerine düzgün oturttuğumuzdan emin olalım. Şöyle hızlı bir kontrolden sonra Heh, bak. İlk başta taktığım hafiften bir boşluk varmış. Biraz oynadı. Bu küçücük bir oynama acaba bilgisayarı etkiledi mi diye düşünmüyor değilim. Şöyle arka kapağı takmadan şuradan hemen bir fişimizi takalım. Bakalım bakalım sebebi o muymuş. Çok güzel, havluları da acayip döndürdüm. Evet, ses geldi bilgisayardan ve bilgisayar booting yapıyor. İnanır mısınız, boşluk şöyle göstereyim. Yani kalan boşluk 1 milimden daha az bir küçücük boşluktu. İttim, çok azıcık dibine girdi. En sonki taktığımız RAM'ler değil de benim slotunu değiştirdiğim ilk RAM var ya, o ilk RAM küçücük bir boşluk var. O temassızlıktan dolayı da şey olmadı. Ve nedir o? Çalışmadı, booting yapmadı. Hemen panik yok. Hızlıca kontrol ettik ve problemi anladık. Şimdi <laughs> arkadaşlar buradan tabii siz ekrandan anlaşılmaz. Ben hemen şöyle bir login olayım. Bir dakika. Hemen ekran kaydımızı açalım tekrar. Şimdi RAM yavaş yavaş artıyor gördüğünüz gibi burada. Az önce size şunu göstermeyi unuttum. Burada 16 yazıyordu zaten. Ama şurayı gösterecektim asıl ben size. İki tane slotta 8-8 vardı ve diğerleri boştu. Şimdi 16-16 yükledik. 48 GB oldu bilgisayarımız. Kağıt üzerinde güzel duruyor. Bakalım performansına vesaire nasıl yansıyacak bu. Ben de çok merak ediyorum. Tabii ben hepsini hard diskten alıyorum. Videoların hepsini hard diske kopyalıyorum. Çünkü bilgisayarın hafızası 512 GB. O zaman 1000 GB SSD hakikaten pahalıydı. 1000 GB'lık SSD alabilseydim iyi olacaktı. Neyse artık onu bir sonraki upgrade yaptığımız bilgisayarda düşünürüz. Bunun hafızası 512 GB'lık SSD. Bu yanımızda da Transcend'in 4 TB'lık harici hard diski var. O hard diskte de gördüğünüz gibi yaklaşık 1 TB boşluk kalmış. 3 TB'ı doldurmuşuz. Ona da bir ara bir temizlik gerekecek. Videoları hem oradan okuyup hem oraya yazdırdığım için özellikle JDM Masters videoları acayip büyük. Yani bir video çekiyoruz. En az 150-200 GB'lık hafıza gerekiyor. Efendim, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bu videodan bu kadardı. En azından bir iMac 2017'de nasıl RAM değişir, RAM ya da upgrade yapılır. Mevcutlar da upgrade yapılabilir. Hepsi 32, 32, 32'lik de olabilir. Veya hepsi 16'lık da olabilirdi. 64 GB'lık da olabilir ama gerek yok. İki tane slotumuz boştu. O slotları 16-16'lık aldık ve toplamda 48 GB'lık RAM'imiz oldu. Evet.
Bu küçük videodan da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bitti video. Yok, bir daha demeyeceğim. Kandırdım. Evet, şimdi hemen bunu hızlı bir export yapacağız. Videomuzun toplam uzunluğu 13 dakika 41 saniye yani. Şuradan bir export yapalım. RAM diyelim ismini. Şurada yüzdesi nasıl artacak? Eskiye göre hızlı olacak mı? %1, %2, %3. Evet, bu şekilde gidiyor. %10. Yaklaşık olarak kaç saniye oldu? O saniyeye şuradaki kronometreyi ekleriz. Bu kronometrenin sonucunu ekrana ekleyeceğim en sonunda. Bence şu an eskisine göre biraz daha rahat, biraz daha hızlı gidiyor gibi geldi bana.